Karşıyaka'da yaptığı çalışmaların siz o zaman şimdi İzmir geneline yayılacağını tahmin ediyorsunuz.
Kesinlikle.
Şimdi beklentiler ne, İzmir geneli için beklentiler ne? Hem sokaktan gelen talepler ne, vatandaş ne istiyor, ne bekliyor? Hem Cemil Bey'in öncesinde konuştukları var mı? İzmir için de şöyle bir model düşünüyorum ya da şunu yaparız, bunu yaparız. Hani siz de çok yakınında olduğunuz için soruyorum. Ne bekliyor şu an romanlar Cemil Tugay'dan ve Cemil Tugay ne vaat ediyor?
Şu anda işte biz mahalle mahalle bazlı gezdiğimizde mesela Ege Mahallesi'nin en büyük sıkıntılarından bir tanesi kentsel dönüşümdü. Cemil Başkan orada hiçbir romanı kentsel dönüşümde mağdur etmeyeceğini sözünü verdi. Kiracılara dahi bu konuda mağduriyet yaşamayacakları konusunda sözler verdi. Bu bizim için çok değerliydi. Hiçbir romanı yaşadığı yerden ayrı bir yere göndermeyeceğinin sözünü verdi. Yani asimilasyona neden olmayacağının sözünü verdi ki biz romanlar bunu tarih süreci içerisinde çok yaşadık. İstanbul'da Sulukule'de örneğinde ki biz İstanbul'da öyle bir şeydir ki Türkler Malazgirt'le birlikte Anadolu'ya girdiler 1071 yılında. Ama biz Türkler Anadolu'ya girmeden önce Rumeli Hisarı surlarında yaşıyorduk zaten. Biz Türklerin Anadolu'ya girişinden çok çok öncesinde Anadolu'da zaten vardık.
Zaten bu topraklardaydık diyorsunuz.
Vardık. Evet. Yani biz bu topraklarda aslında misafir değiliz. Biz bu toprakların asli unsuruyduk. Ama ne yazık ki siyasi unsurun bunu göz ardı etmesi sebebi sonucunda biz artık misafir ve göçebe durumda kaldık. Cemil Tugay en önemlilerinden bir tanesi romanları kendi mahallelerinden dışlanmayacağını, yeni yaşanılabilir konutlarda kardeş yaşamaları için elinden geleni yapacağını sözünü verdi. Onun dışında istihdam konusunda eğer bir öncelik verecekse bu konuda romanlara pozitif ayrımcılık gösterileceğini söyledi.
Hı hı.
Gençler konusunda da özellikle Tepecik'te uyuşturucu bağımlısı ya da uyuşturucu batağına düşen gençlerin çok daha fazla olduğunu bildiği için ve oradaki talepler doğrultusunda da buraya çok daha fazla sosyal donatı alanı yapılacağını sözünü verdi Cemil Tugay.
Ya tabii uyuşturucuyla belki bir yerel yönetimin ve belediye başkanının tek başına mücadele etmesi hani mümkün değil. Emniyet ve devletin unsurlarının da orada çok ciddi bir mücadele ve denetim sürdürmesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Ama bir nebze de olsun yapılabilecek bir şeyler elbette ki var.
Halkın genelinde de şunu söyledi Cemil Başkan.
Ankara'da yapılması gereken, yani yerel yönetimler konusunda yapılması gerekenlerin hepsini ben yaparım. Ama bu Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda yapılması gereken bir şey için ben kesinlikle takipçisi olacağım. Üşenmeden Ankara'nın yollarını İzmir için tutacağım dedi. Genel için söyleyebileceğim şeylerden bir tanesi de özellikle Tunç Başkan'ı en çok eleştirdiğimiz konulardan bir tanesi de çukur siyasetiydi. Yani çukurlar İzmir'de kapanmayan çok fazla çukur vardı. Yollarımız adeta köstebek çukuru gibiydi. Cemil Başkan bunları 6 ay içerisinde sonlandıracağının sözünü verdi. İzmir'de siz de biliyorsunuz ki çok büyük bir çöp sorunu var. Harmandalı çöplüğü şu anda yeterli değil. Cemil Başkan İstanbul'da örneği olan çöpten enerji üretme fikrinin İzmir'de gerçekleşeceğini söyledi. Bu vaadi verdi. İzmir'in hak ettiği değeri görebilecek bir 5 yılın kesinlikle ve kesinlikle Cemil Tugay'la yaşanacağını ben düşünüyorum. Çünkü bir önceki yıldaki deneyimlerime göre bunu söylerim en azından.
Peki, sizden de alalım. Ne bekleniyor, ne talep ediliyor?
Şimdi başkanım çok güzel açıklamalar bulundu. Ben biraz halk gözünden değerlendirmesini yapayım bunu. Şimdi özellikle Roman mahallelerinde yaşayan gençlerin çok ciddi bir desteği var. Çünkü onda gerçekten umut beslemişliği var gençlerin, Roman gençlerinin. Öncelikle muhatap alınma talepleri var romanların.
Evet.
Bunun da en ciddi, en bariz göstergesi rol modellikle geçiyor. Yani bugün birçok politika yapabilirsiniz ama eğer Roman toplumunu yok sayıyorsanız bir yerde, bu yapmış olduğunuz politikaların da bir anlam ve önemi kalmıyor aslında. Birçok politikayı hem belediye içinde yapmak hem de Roman toplumunun kendi içerisinde de yaptırmayı hedeflemek gerekiyor. Bu tamamen bir dönüşüme endeksli bir durum ve dediğim gibi halkın Cemil Başkan'dan şu an muhatap alınma ve rol model gösterme gibi ciddi bir isteği var, talebi var.
Talebi var. Buyurun.
Roman kadınları aynı zamanda başkanımla beraber bir projede yer almışlardı. Roman kadınlara hatta kendisi vermiş değil mi sertifikayı?
Evet.
Roman kadınlarının da bunu öğrendikten sonra onların da çok ciddi beklentisi var. Çünkü bizim istihdamda ciddi bir sorunumuz var ama Roman kadınların daha ciddi bir sorunu var. Ne yazık ki onlar mahallenin içerisinde de tıkanıp kaldıkları için çoğu konuda dezavantajlı bir hayat sürüyorlar. Hem kadın olduğu için dezavantajlı, hem roman olduğu için dezavantajlı, hem istihdama erişemediği için dezavantajlı. O yüzden onların da
Onların yükü daha ağır diyorsunuz.
sorunlarının giderilmesi konusunda başkanımızda çok ciddi talepleri var.
Hı hı.
Ben İzmir'in ve romanların başına gelmiş en güzel şeylerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum Sayın Cemil Tugay'ın. Başkanıma da sonuna kadar katılıyorum az önce söylemiş olduğu kelimelerden dolayı.
Gençleri kurtarabilecek miyiz acaba bu zararlı alışkanlıklardan? Ya İzmir geneli aslında ne yazık ki uyuşturucu kullanımında birinci sırada.
Kesinlikle.
Yani İzmir'e hiç yakışmayan bir tablo var. Bunun da öbekleştiği ve yayıldığı bir takım mahalleler var ama bunun için nasıl bir şey yapılabilir bilmiyorum.
Bunun yani devletin aslında bununla ilgili ciddi bir politika sürmesi gerekiyor. Ve Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın aynı zamanda bununla ilgili ciddi bir politika yürütmesi gerekiyor. Sağlık Bakanlığı'nın aynı şekilde ciddi bir politika ama bugün amatem sayısını bile oturup konuştuğumuz zaman çok komik rakamlar ortaya çıkıyor.
Hmm.
Bağımlı sayısıyla Amatem'deki hastanelerin yatak kapasitesinin bir uçurum olduğunu görüyoruz aralarında. O yüzden
Yani biri tedavi görmek istese bile
göremiyor.
Göremiyor.
ulaşım şey yok, yer yok yani ulaşamıyor.
Yer yok.
Kesinlikle.
Evet, yer yok. Bir de tedavi edilme şartları çok farklı.
Kesinlikle.
Bir bağımlı, uyuşturucu bağımlısı kriz anında kağıt imzalayıp dışarı çıkabiliyor. Öyle bir özgürlüğe sahip. Yani cezai yaptırımlarda mesela adalet açısından baktığımız zaman da cezai yaptırımlarda da çok bir özel bir şey göremiyoruz ki cezai yaptırım göremiyoruz.
Evet, onu duymuştum. Şimdi bir kriz esnasında dışarı çıkan o kişi zaten akli melekeleri yerinde değil.
Evet.
Yani karşısında işte siz de olabilirsiniz, sizin kızınız, benim kardeşim, diğerinin annesi. Yani kimin karşısına geleceği belli değil. Onun nasıl bir tepki vereceği belli değil. Kendi annesi babası da var. O da birinin evladı, birinin çocuğu.
Kesinlikle.
Kimse çocuğu öyle olsun istemez. Yani bu bir toplumsal sorun.
Evet.
Kesinlikle.
Buna topyekün müdahale edilmesi gerekiyor. Bu arada sona doğru da geldik, noktalayacağız. Ben sizden yavaş yavaş son söz